Merhaba değerli takipçilerim. Selamun aleyküm. Hayırlı sabahlarınız olsun inşallah. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar şu an saat 6. Ben Volkan'dan bahçeye geldim. Çiçek toplamaya diye geldim. Volkan'a da dedim patatesleri sula da dedim. Susamışlar yazık. Biraz sonra çiçek toplayacağım. Ama önce şu salatalığı bir toplayayım. Çünkü patatesten su kaçıyor buna. Patateslerimi toplayayım, ondan sonra da çiçek toplayacağım. Bir de esiyor arkadaşlar, sormayın. Daha yeni yeni çıkıyorlar arkadaşlar. Bakın hele hep böyle küçük küçük. Ey! Geldi mi? Ne o? O ne Orhan? Sesim de gitmiyor gerçi. Salatalıklarım biraz daha büyüsün arkadaşlar da. Bunlarla bir turşu kuruyum. Allah'ım sevdiklerimizle beraber yemeği nasip etsin. Herkese inşallah. Daha evvel bir taneydi. Şimdi kaç tane? Toprağına atarsak çıkıyor işte. Bu da tohumluk olmaya gelmiş. Bakın hele. Salatalığımın yarısı çıkıyor arkadaşlar. Yarısı çıkmış. Bir de çamura çöktüm gelirken daha. Stil ektiğim salatalıklar arkadaşlar hani geçer gibi olmuş. Şunlar da daha yeni çıkıyor. En alttaki acur. Bu sene salatalığı nasıl ekmişsin ne bileyim. Bir o tarafa bir bu tarafa.
Şunları almayayım, onlar daha küçük. Evde salatalıkta yoğurdu iyi oldu yani. Patatesi mi suluyorsun Volkan? Tamam. Sabahleyin bahçeye bir geldik arkadaşlar. Mısırlar hep dönmüş. Bizim değil de yani başkalarının. Bu arada su da geldi. Ben şöyle bir de domatese bakayım da. Kabağımıza su gelmeden hemen toplayayım çiçeklerimizi. Bir tane de kızarmış domatesimiz var. Şöyle görüyorsunuz. Görüyor musunuz arkadaşlar güzellikleri? Allah'ın verdiği nimetleri. İlk kızaran domatesi alıyorum arkadaşlar. Bir tane domatesim kızarmış. Evvelki gün Melisa diyordu da ben inanmadıydım. Anne diyor. Domates diyor. Kızarmış diyor. Yedim ben diyor. Ben de git diyorum şimdiden diyorum domates kızarır mı diyorum. Vallahi diyor yedim diyor. Gerçek demiş Melisa. En çok sevdiğim marul türü arkadaşlar. Kıvırcık marul. Şu friyemiz de dönmüş. Şöyle döndüreyim de kırılmasın. Yazık. <coughs> Pırasam da iyi oldu artık. Pırasam kötüydü. Bunun otu alınacak aslında arkadaşlar. Geçen gün geldiğimde küçüktü bayağı. Yarısını aldıydım. Yarısı kaldıydı. Ben şuraya patates kollediydim. Evvelki gün çıkmış da. Nerede o patatesler? Şuradaydı. Bakayım diye açtıydım arkadaşlar. Keser getirseydim bir kaynatmalık çıkarırdım. Sen de sabahın köründe sigara mı düşünüyorsun Volkan? Şuradaki çiçekleri de alayım. Ay suya düşeceğim.
Medine'nin ektiği kabakları görüyor musun Volkan bak. Bana bir poşet bul da.
Nereden bulayım poşeti? Güneş orada görünüyor ya.
Hani ya? O olur mu? Olmaz o.
Burada mağaza yok ki sabahına çıkıp poşet alayım.
<laughs> Bizim şu karalılar da geri dönecek. Tarlada iş, evde iş. Gerçi daha bunlar kurumamış. Bismillahirrahmanirrahim. Volkan bu tarafa taşmış bak su.
Oraya her zaman başlıyor.
İyi yapmadığından.
Yapıyor, şuna bak.
Ben suyun içine neye girmeyeceğim arkadaşlar. Karnım ağrıyor suyun içine girdim mi. Su da nasıl güzel akıyor maşallah. Yoncaya da pişmişler bak hele. Şu yukarı tarafın mısırları niye büyümedi ki? Buraya sonradan ektim de ondan mı ki? Bakın hele arkadaşlar. Şu tarafları önce ektiydim. Şu tarafın mısırını sonradan attıydım ben. Neyse değerli izleyicilerim, ben su aşağı inmeden şu çiçeğimi toplayayım da. Bugün çiçeğimi dolaba atacağım arkadaşlar. Yurt dışındaki bir takipçim için topluyorum. Dolaba at dedi. Ben izine gelince alırım dedi. Onun için dolduracağım. Şöyle aşağı doğru bir bakayım. Poşet vardı aşağı doğru. Bu koy fasulyesi olduğundan arkadaşlar daha yok fasulye. Gerçi tek tük var. Da pek küçük. Bakın hele. Bir daha bu koy fasulyesinden de ekmeyeceğim. Çok geç bitiyor. Bir de gölü fazla olmuyor. Şu fasulyeden ekeceğim. Bu 40 günlük fasulye. Çok güzel oluyor. Bu fasulye yine toplanacak arkadaşlar. Bakın hele. Geçen topladım be.
Şöyle çiçekleri de toplayayım. Şu aşağı taraf pek susamış. Oraya su fazla çıkmadığından Volkan orayı her zaman koyuyor. Ben sulamasam öyle kalıyor. Yeşilinin turuncu da nasıl yakışmış içine. Ben buraya bal kabağı da attım ama büyümemiş niyeyse. Niye çıkmadı ki? Şu aralara attıydım. Yok. Volkan'ın işi var arkadaşlar. Patates suluyor. Şöyle ben de hem çiçeğimi toplayacağım hem de videomu çekeceğim. Ay elim. Yapacak bir şey yok. Bunlar her gün açar arkadaşlar. Her gün açar. Her gün gel, her gün açar. Ben bir açtım, bir de bir hafta açmaz zannediyordum. Meğersem açıyormuş. Şu kabak da kopmuş. Bakın arkadaşlar niye koptu ki? Çürümüş herhalde.
Şu salmadağını da toplayayım arkadaşlar da. Ondan sonra çıkayım. Buradan da ödüm kopuyor. Yani hepsi birbirine girmiş. Yılan ne olur diye. Çok korkuyorum vallahi. Bakın hele geçecek yeri yok. Bismillahirrahmanirrahim. Nereden geçeyim ben? Eve gidiyordum arkadaşlar. Şöyle sığıra yakalandım. Bir taraftan da ödüm kopuyor. Geç. Ay. Samet abi şu inekleri kovala gel. Geç. Heh.
YouTube mu çekiyor?
He. Gidemedim de şu tarafa kakacaklar diye.
Sabahın kaçta gittin sen ya?
Sabahın 6'da gittik Volkan'la. O çarşıya geçti. Ben de eve gidiyorum.
İyi olur doğru gidiyor.
Abu köpek.
Hey!
Hadi kolay gelsin, görüşürük. Ne yapayım Medine, tarlada mı koyayım geleyim kabakları? Çıkmışlar, ben de aldım geldim. Medine ne diyor arkadaşlar? Her gittiğinde diyor kabak doldurup geliyorum diyor. Gerçekten de arkadaşlar bunlar ne çok böyle şey diyor, döllüyor. Bir görseniz daha 2 gün önce topladım geldim. Şimdi yine ne kadar şişmiş, büyümüş. Medine de diyor ki konuya komşuya dağıt diyor. <laughs> Yarısını bugün ebengele götür git de pişirsin. Gerçi eben sevmez bu kabağı. Öteki kabağı sever de. <clears throat> Şöyle iç yapıyorum arkadaşlar çiçeğimize. Bunun bir kovasını dolaba atacağım. Takipçimize. Bir kovasını da kendimize. 2-3 gün sonra tekrar giderim. Bir kova daha atarım dolaba. Soğan da bahçemin bu arada acayip acı.
Medine gelirken şeylere yakalandım. Sığırlara. İneklerin birisi kafasını uzatıyor, birisi yanıma geliyor. Ödüm koptu vallahi.
Babam yok muydu?
Hele ki Samet abi vardı. Perihan alamın oğlu arkadaşlar. Kovaladı da gitti.
Korkmuyor o.
Çoban korkar mı? Abo.
Geçenleyin biri bana koştu da kaçacağım.
He. Şalvarım neydi hep ıslandı arkadaşlar. Şalvarla gittiydim. Paçalarım hep ıslandı. Geri çıkardım, üzerimi değiştim. Geldiğimde daha Melisa, Medine hep yatıyorlarmış. Ayhan Azan'dı. Medine'yi uyandırdım. Kalk çiçeğe dolduralım diye. Şimdi tek doldursam kapanır bunlar hep. Medine şuradan tahta kaşığı verelim bana. Çayımızı da biraz sonra koyalım da. Şuradan biraz da karabiber atayım. Buna kıyma da olur mu ki? Arkadaşlar siz hiç kıymalı denediniz mi? Ben hiç denemedim kıymalı. Kıymalı olursa bir de kıymalı yapsak. Olmaz mı?
Olmaz öyle.
Ne biliyor?
Ben bilirim.
Masamızın üstü de nasıl derli toplu Medine bak hele.
Şöyle dokuyayım arkadaşlar da bunları. Tavayı indir kalk. Şöyle akşam bir de Medine kek yaptı arkadaşlar. Çayla içelim dedik. Geride börek olunca içmedik, yemedik. Hadi Mediş. Sen herhalde uykun açılmadı. Medine vallahi sabah sabah ben donuyorum, sen de camları açıyorsun.
Aç anne aç.
Kapat şu camı. Şu yana git biraz da ben de şuraya oturayım.
Sen
Dur tencereyi de almadım bak. Medine dolap poşeti yok mu var mı? Doğru söyle. Al şunu şuraya koy.
3 tane görünüyordu.
Bakayım. Çünkü iyi biliyorum vardı. Yarısına kıyma koyduk herhalde.
Kaç tane varmış? 3 tane varmış.
Medine'm biraz şu yana git. Aşkım bebeğim. Canımın içi. Sevdam, ilk göz ağrım. Kara gözlüm. <laughs> Sırma saçlım.
Kara gözlü değilim ki ben.
Bu yaprak az sonra ölür.
Ölürüm.
Bir bakayım.
Elime bak hele.
Poşete ver de ilk önce poşete saralım. Gelin arkadaşlar çiçek dolduralım canlar. Keşke yakın olsanız da size de şöyle doldursam doldursam poşetine versem vallahi. Ben paylaşmayı çok severim. Benim annem de öyleydi. Annem avar ekerdi bahçeye. Giderdik böyle payton payton doldurur gelirdik. İlk önce komşularına dağıtırdı.
Hele ben her gün
Annemi diyorum ya işte.
dağıtırdı komşularına.
Paylaşmak iyidir. Biz bir verirsek komşularımıza Allah bize 5 verir. Yani kötülükten ne hiçbir şey çıkmaz arkadaşlar. Gece hiç uyuyamadım arkadaşlar. Alnıma bir ağrı dikildi. Saat yattığım 3 müydü neydi?
Bakın nasıl geliyor.
<laughs> Ödümü zırladım Melisa. Ne yapıyorsun? Melisa ateşlendi bir taraftan. Samet abin ne diyor? Sabahın diyor köründe mi gittin tarlaya diyor. <laughs> Kaçta gittin diyor. Maşallah diyor ateş gibisin diyor.
Babam da kuruyana çarşıya gitti.
Kuru yani.
He. <laughs> Vallahi.
Vallahi mı?
Ama
Elimde iki tane kova, salatalık, kabak, hepsini nasıl getireyim ben?
ben de çağırsaydınız.
Sen de rahatsız etmek istemedik hayatım. Sen o zaman güzellik uykusunda yatıyordun.
O zaman
Hadi elini yüzünü yıka, şuraya otur da dolduralım şunları.
Karınca bak hele. Akşam odama girip durdun.
<laughs> Akşam Medine'ye bakıyorum, odasına gidiyorum. Daha hala uyumadı. Saat 12. Hikaye okuyor 12'de.
Daha erken.
Okuduğun hikayenin adı neydi Medine?
8. renk.
8. renk mi? Allah bütün çocuklarımıza zihin açıklığı versin inşallah arkadaşlar. İnşallah okurlar, bunlar da kendi ayakları üzerinde dururlar. Kurban olduğum Allah'ım kimseye muhtaç etmesin. Kimseye kimseye koymasın. Akşam 2'de bir saat 12'de şaştığımda Medine'nin odasına giriyorum, çıkıyorum, bir mutfağa giriyorum.
Bir geliyor yanıma oturuyor.
En sonunda ağrı kesici yuttum. Gece 1'de kalktım da öyle kesildi. Babam horlayıp duruyor gece. <laughs>
Helikopter uçuyor.
Bir sus diyorum. Ben diyor horlamıyorum ki diyor. Kim diyor horladığımı diyor.
Ayhan'ın Mersi de horluyor.
He, Ayhan da horluyordu.
Bu sefer de Ayhan kalktı geliyor.
Gelsin. Gel Melisa, şunları dolduralım annem. Biraz sonra kaparı ta altıda topladım bunları.
Bak hele biri de elinde parayla kalkıyor. 2 lirayla.
<laughs>
Yavaş.
Melisa. Saçlarını topla. Daha uykunu alamadın mı da yatmaya gidiyorsun?
Az 12'ye kadar yatıyor. <laughs>
Bunun içine ne çok dolduracağım arkadaşlar ne az. Şöyle poşete koyayım arkadaşlar, dolabımıza atalım. Şöyle çiçeklerimi doldurdum ben değerli izleyicilerim. 2 poşet oldu. Bir tencerede kendimize doldurdum. Yani 2-3 gün sonra tekrar giderim, bir daha doldururum. 2-3 poşet. Şöyle şunlar kaldı. Bunlar da Medine'nin dolduruyor. Bitti sayılır.
Şu kayayı var ya, kaya.
Ne iPhone? Hı.
Şu bayraklı kaya.
Hı.
Orayı nasıl net çekiyor iPhone.
Aman Medine, şimdi telefon alma sırası mı kızım? Ben şöyle çayımızı koydum arkadaşlar. Kaynasın da demleyelim. Daha kahvaltı ne yapmadık. Acıktım. Açlıktan midem ağrıyor. Ben şöyle kahvaltımı hazırladım arkadaşlar. Salatalık, domates falan doğradım. Peynir, zeytin. Allah ne verdiyse. Bir de şöyle kıymalı melemen yaptım.
Bye.
Kek keseyim biraz. Melisa aç, tüpün altını kapat kızım. Kek de aynı bakkal keki gibi olmuş maşallah. Keşke bunun içine bir kakao katsaydım. Sofraya serdiniz mi Melisa?
Ablam sevmiş. Anne, otururken kafamın şurası ağrıyor.
Ey. Hı?
Otururken kafamın şurası ağrıyor.
Haydi Medine gel kızım.
Ne? Babamın nasıl yemek yiyeceğim ne?
<laughs> Biraz gezin gelin.
Gel Ayşe'cim. Ha, yapma oğlum.
Haydi Medine. Volkan şu ekmekleri çekelim.
Ben o tarafa çektiydim, sen buraya oturacağım diye. Demek ki
Arkadaşlar biz araba
<laughs> Ayhan Azat evladım susar mısın? <laughs> Hadi karnını doyur hadi.
hadi paşam.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Ama bir şey yok ki, ben yumurta pişireyim onu.
Yumurta mı?
Hayır.
Ayhan geri yumurta istiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok hemen çalayım mı sana?
Yok.
Dur ablana söyleyeyim de pişirsin.
Ben bir şey mi?
Medine. Medine.
Ben bir bacımın yanına gideyim geleyim ne?
<laughs> Bacımın yanına gideyim geleyim diyor.
Sıdıka. Sıdıka.
Az önce de sela veriliyordu arkadaşlar. Kim öldüyse Allah rahmet eylesin. Kim ölmüş Volkan?
Ben de bilmiyorum ki.
Anne.
Ayhan Azat çek kolunu oradan. Ne yapıyorsun sen öyle çamaşırları? Volkan çıkar şunun kolunu.
Bir de ona alışkanlık yapıyor kendine.
Zaten alışkanlık yapmış öyle.
İyi. Niye öyle Niye öyle uğraşıyorsun ki oğlum?
Kazanın kollarını ısırıyor.
Kaza çıkar yemeye başla yavaş yavaş diyorsun.
<laughs> Zaten yırtmış bak.
Niye yani koluyla ne Çıkar.
Hani şurada tuz vardı. Nereye gitti? Bir bakayım.
Nerede?
Sen attın mı salatalığa tuz?
Açtım.
Attı.
Tadına bir bakayım. Önce şu domatesin tadına bakacağım arkadaşlar.
Anne o bizim domates mi?
Vallahi nasıl güzel, nasıl lezzetli.
Leziz mi?
Hı hı.
<laughs>
Leziz mis gibi. Anne ben yumurta istiyorum.
Tamam dur da pişireyim ben.
Anne.
Melemenin içine öteki domatesten doğradım. Hiç bak hele hep hormon.
Anne. Anne. Bu bizim tarlanın domatesi mi?
Hı. He kızım.
Kızarmışlar mı?
He bitecek oldu.
Bir kere de ben bakabilir miyim tadına?
Bak Volkan bak. <laughs> Benden izin mi alıyorsun bakmak için?
Yo.
Medine.
Anne.
Medine geri herhalde güzellik uykusuna yattı.
Yapmış uyuyor.
Nefis.
Hı.
Hepsini niye batırıyorsun kaşıkları çatallara? Karnını doyuraydı.
Baba o zaman şey pişirdi.
Tamam pişireyim dur da ben sana.
Pişirelim bana.
Medine gel Ayhan'a da yumurta pişir be.
O sen duymuyor bile anne.
Salam koyayım mı ekmeğin arasına? Kaşar koyayım.
O şey.
Yağ çalayım. Çok hemen çalayım.
Ne yiyeceksin ya? <laughs> Ben yumurta istiyorum.
Ayhan yumurtaya taktı, yumurta pişireyim. Kalkayım da ben sana be.
Yumurta.
Neyse değerli izleyicilerim, biz kahvaltımızı yapalım canlar da. Ayhan'a kalkayım ben bir yumurta pişireyim. Ayhan'ın canı yumurta istemiş. <laughs>
<laughs>
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Herkese iyi günler.
İyi günler.
Hoşça kalın. Dostça kalın.